Diğer ikinci konumuz gastroenteropankreatik nöroendokrin tümörler ve karsinoid tümörler şeklinde. Ee, bu e, tümörler genellikle enterokromafin hücrelerden köken alan ve çeşitli biyolojik davranışlar gösteren epitelyal neoplazmlar. Genellikle gastrointestinal sistemden köken alıyorlar. Pankreas ve ince bağırsakta çok sık görülüyor. Gastrointestinal sistem dışında akciğer ve timusta da çok görülüyor. Epidemiolojisi e, nöroendokrin tümörlerin yüzde elliden fazlasını oluşturuyor. Genellikle yüzde ikilik kısmı gastrointestinal sistemi tutuyor. Bu tüm neoplazmlardan yüzde beşlik kısmını oluşturuyor. Ama bu insidansı son yıllarda artmış durumda. bin dokuz yüz yetmiş üç ile iki bin dört yılları arasına göre bir bakıldığı zaman beş kat arttığı saptanmış. Diğer kanserlerle birlikte bulunabiliyor. Over, meme, özefagus, endometrium gibi. Netlerin hani nöroendokrin tümörlerinin üçte ikisi gastrointestinal sistemi tutuyor dedik. Dörtte biri akciğeri, diğer e, geri kalanları ise endokrin tutuyor, endokrin bölgeyi tutuyor. Gastrointestinal sistemde en çok tutulan bölge ince bağırsak. Daha sonra rektum, mide ve apandiks geliyor. Rekt, e, son on yılda ise rektumun, e, rektumda saptanma insidansı artmış durumda. Genellikle tespit edildiklerinde yüzde altmış beş oranında rezeksiyonu uygun değil veya metastatik, biraz geç saptandı, saptandığını gösteriyor bu. Ve yüzde yirmi beş olarak genetik hastalıklarla ilişkili. En, en sık genetik hastalıklarla ilişkili olan durumlar ise M E N sendromları tip bir ve tip iki ile birlikte, nörofibromatozis tip bir ile, von Hippel-Lindau ile, tüberosklerozla birlikte e, non-fonksiyon olarak görülüyorlar. M E N'leri zaten dersimizin sonunda anlatacağım ayrıntılı bir şekilde. E, onları da daha sonra bahsedelim. E, bu genetik geçişli hangi kromozomların etkilendiğini gösteriyor. Beraber görülmüş olan klinik özellikleri. M E N'leri anlatacağız. Von Hippel-Lindau'da ise feokromositoma görülebiliyor. Genellikle bilateral olarak hemanjiyoblastomlar görülüyor. Retina ve serebellar bölgede R C C sık görülüyor. Nörofibromatozis ise hani vücutta kafa lekeleri, feokromositoma sık görülüyor. Tüberosklerozun eşlik ettiği klinik durumlar ise kardiyak rabdomiyomalar, renal kistler, anjiyomiyolipomalar. M E N'leri bahsedeceğiz. Şimdi gastroenteropatik nöroendokrin tümörleri şöyle bir tablo şeklinde anlatırsak, en malin olanlar karsinoid olarak, karsinoid tümörler. Salgılanan e, ürün serotonin şeklinde. Hastanın nasıl e, semptomlarla geliyor? Flushing, flushing'in daha sonra görüntüsünü göstereceğim. Yüzde bir kızarma şeklinde. Diyare, çarpıntı, hırıltılı, bronkospazmla geliyor. E, insidansımız da yüz binde gayet yüksek şekilde. Hastanın şüphelendiğimiz zaman ilk tarama testimizi ne yapıyoruz? yirmi dört saatte steroidin E, metabolitine, metabolitine bakıyoruz. Gastrinoma, Zollinger-Ellison sendromu fazla gastrin salgılanmasıyla ortaya çıkıyor. Hasta reflü şikayetleri oluyor. Gastrointestinal kanamalarla, üst G I S kanamalarıyla daha çok prezent oluyorlar. Diyare şikayetleri olabiliyor. Gastrin e, değerine bakıyoruz. yüz binin, şey, binin üzerinde olması anlamlı oluyor. Malignite riskimiz gayet yüksek. İnsülinoma, insülin salgılanıyor adı üzerinde. Hipoglisemimiz oluyor. Hipoglisemi anında konfüzyon ve e, vizüel değişiklikler, anksiyete yani sento, e, sempatik sistemin aktivasyonu. Whipple triadında hatırlayacağımız gibi hastanın hipoglisemi anında semptomları var. Daha sonra hastanın şeker replasmanını, hip, e, glikozunu verdiğimiz zaman ise bu semptomlar ortadan kalkıyor. İnsülin ve C-peptit birlikte salgılandığı için bunları da laboratuvarında e, tespit edebiliyoruz. Malignite riski yüzde onun altında şeklinde. Glukagonoma, glukagon salgılıyor. Gördüğümüz klinik tablomuz ise nekrolitik migratör eritemler var. Yüz, perine ve ekstremitede görüyoruz. Ve diyabet görüyoruz. Glukagonun fazla salgılanmasından şeklinde. Hiperglisemi saptanıyor. Glukagon değerimize bakıyoruz. Bunlar da malignite riski yüksek olanlarda. Vipoma, V I P, e, sulu diyare ve elektrolit bozuklukları şeklinde geliyor. Somatostatinoma, somatotinin fazla salgılanması şeklinde tüm sistemleri baskılayıcı gibi düşünürsek diyabet ortaya çıkıyor. E, hastanın safra akımını da yavaşlattığından dolayı koledokolitiyazis neden olabiliyor. Sindirim enzimlerinin yeterli miktarda salgılanmamasından dolayı steatoreye neden oluyor. Nadir olarak görülüyor. Malignite riski de gayet yüksek, yüzde yetmişin üzerinde. Bu da farklı bir tablomuz. Hani e, bu semptomların hangi oranda görüldüğünü ifade etmek için kullanılan, daha ayrıntılı olarak anlatmayı sağlıyor. Bir de MEN'le ilişkileri mevcut bu sütunda. E, gastrinoma, Zollinger-Ellison sendromu yüzde yirmi ila yirmi beş MEN'lerle birlikte ilişkili karsinoid tümörler en malign olanlar. Onun dışında fonksiyonu olmayanlar, pankreasta en çok hani pankreatik peptitler şeklinde salgılanıyor. Kilo kaybına, abdominal kitleye ve ağrıya neden oluyorlar. E, karsinoid e, tümörlerde gördüğümüz semptomlar ise flushing en sık görülen, telenjektaziler görüyoruz. Bronkospazma bağlı siyanoz, siyanoz görüyoruz, pelegra görüyoruz. Gastrointestinal sistemde serotonin fazla salgılanmasından dolayı diyare ve kramplar oluyor. Artı karsinoid e, tümörlerde kalbinde tutulum oluyor. En sık sağ taraf etkileniyor. Sağ kalp patoloji, sağ kapak ve kalp patolojilerinde etkilenmiş oluyor. Bronkokonstriksiyona neden oluyor, siyanoza neden olduğu gibi. Bu karsinoid flushing, yüzünde kırmızı telenjektazilerin olduğu durum.
Bu da kalpte daha çok sağ kısmı etkilediğini söyledik. Plaklar oluşuyor. Triküspit kapakta birikmelere neden oluyor. Sağ, sol taraftan çok sağ tarafı daha fazla etkiliyor. Şöyle gastrointestinal e, sistemde karsinoid sendromunun ortaya çıkabilmesi için karaciğer metastazı olması gerekiyor. Ama bronşiyal karsinoid tümör varsa karaciğere met yapmadan da bu karsinoid sendroma neden olabiliyor. Yani flushing'e, ishal şikayetlerinin ortaya çıkmasında veya kalp tutulumunun olmasıyla birlikte bize prezente olabiliyor. Genellikle apandiks için şöyle bir durum var. Apandektomi ameliyatı oluyor, ameliyatı oluyor. Daha sonra patolojiye gidiyor ve e, karsinoid tümör tanısı alıyor. Daha sonra eğer bu tümör boyutu iki santimetrenin üzerinde ise ve malin özelliği daha fazla ise cerrahi hemikolektomiye ulaşıyor. Hani daha kapsamlı bir operasyon yapmak gerekiyor. Çekal bölgedeki karsinoid tümörler ise intestinal obstrüksiyonu ve kanamayla da prezente olabiliyorlar. Ayrıca gastrointestinal e, nöroendokrin tümörler ektopik hormon da salgılayabiliyorlar. Özellikle bronşiyol ve pankreas olanlar e, ektopik A S T H salgılayarak Cushing sendromuna da neden olabiliyorlar. Peki biz bu biomarker'ı biyokimyada nasıl kullanıyoruz? Her birini anlattık aslında. E, serotonin ve serotonin metabolitlerini kullanıyoruz. Birlikte salgılanmış olduğu kromogranin A düzeyine bakabiliyoruz. Serum kromogranin hastaların yüzde sekseninden fazlasında genellikle yüksek oluyor ve kötü prognozun göstergesi oluyor. Ee, yeni e, saptanan biomarkerlarımız var. Bu bizim bilgisayarlarımız, hani bizim e, biyokimya laboratuvarlarımızda çok kullanılmayan, daha çok deneysel amaçlı kullanılan biomarkerlar. Sadece duymamız için ekledim. Circulating Tumor Cell, MicroRNA, Circulating Transcript Analysis, N E S şeklinde. Bunlar da yeni saptanan biomarkerlar şeklinde. Peki bu hastaların görüntülemesi için neler, hangi yöntemleri kullanabiliriz? Yine P E T, M R, E U S'u kullanabiliyoruz veya sintigrafiyi kullanabiliyoruz. M R daha iyi B T'ye göre, sensitivite oranı daha yüksek. E U S, E U S ise hani iki santimetrenin altındaki boyutlarda çok fazla tanı koymakta yararlı olmuyor. Somatostatin e, reseptör sintigrafileri var. E, bu insülinomalı hastalarda genellikle negatif olarak saptanıyor. Non-insülinoma düşündüğümüz hastalarda kullanabiliriz. Ee, onun dışında P E T'lerin P E T mevcut. Ee, yeni özel spesifik işaretleme şeklinde. Hani bizim normal solid tümörlerde kullandığımız glikoz gibi e, gadotetate, e, octreoscan şeklinde dopa e, gibi markerlarla bu e, karsinoid tümörleri tespit edebiliyoruz. Burada görüntülerimiz mevcut yine. Bu P E T görüntüsü on sekiz F e, dopa ile yapılmış bir P E T görüntülemesi mevcut. Bu somatostatin e, reseptör sintigrafisi. Bu e, yine dopa ile P E T'in görüntülemesi mevcut. E, burada farklı bir e, işaretleme yöntemiyle P E T on beş C beş hidroksitriptofan şeklinde. Karaciğere metastaz yapmış e, somatostatin reseptörleriyle işaretlenmiş sintigrafi SPECT e, artı B T görüntülememiz mevcut burada da. E, bu e, intes, e, intestinal e, tüm, e, gastroenteroid nöroendokrin tümörün e, B T görüntülemesi şu bölge ok üzerinde de gösterilmiş olduğu şekilde. Burada ise karaciğere metastaz yapmış nöroendokrin tümörlerimizi görüyoruz. Farklı şeylerden, kesitlerden. Endoskopik olarak görüntülememizde ise gastronöroendokrin tümör şu şekilde. Bu kolonoskopide elde edilmiş apandiksin e, nöroendokrin tümörü. Bu e, akciğerdeki bronşiyal e, karsinoid tümör nodül şeklinde saptanmış. Dediğimiz gibi bronşiyal olanlar da karaciğer metastazına gerek olmadan karsinoid sendroma neden olabiliyor. Buradan M R ile görüntülemelerimizi yap, yapmışız. Pankreastaki kitleleri saptamışız T bir ve T iki sekanslarında. Burada ise yine pankreasta elde saptanan bir nöroendokrin tümör var. T bir sekansında görülmüş. E U S da çok sık kullanılan bir yöntem ama dediğimiz gibi iki santimetrenin altındaysa saptamak biraz zor oluyor. Yine e, E U S'u kim yapıyorsa hani uzman ellerde yapılması önemli. Pankreas başında ta, saptanan insülinoma. Bu rezeksiyona uğramış pankreas nöroendokrin tümörü, malin veya benin ayrımı direkt bu görüntüle, görüntülemeyle mümkün değil. Yine kesitlerle patolojik olarak da incelenmesi gerekiyor. Peki tedavide ne seçmemiz gerekiyor? Bu multidisipliner bir yaklaşım gerekiyor. Onkolojinin, cerrahların bir araya gelip hastanın hani tümör, primer tümör alanı, tümörün derecesi, evresi, hastanın e, hormon salgılayıp salgılamadığına göre karar veriliyor. E, seçeneklerimiz cerrahi, lokal ablasyonlar, somatostatin analogları, interferon alfa, kemoterapi, yeni e, spesifik e, inhibitörlerimiz var. mTOR şeklinde tirozin kinaz inhibitör, tirozin kinaz yolağında belli bir e, hedefe yönelik olan inhibitör, işaretli ajanlar, peptit reseptör, radyonükleotit tedaviler de bulunmakta. E, bu hastalarda semptomları kontrol etmek için de kullanabiliyoruz yöntemleri. En uygun hani ilk tercih edilen genellikle somatostatin analogları şeklinde. E, proze, e, e, genellikle bu hasta, e, kullanılan ilaçların güvenlik profili iyi.
Progresyonsuz sürve e, oranı da iyi şekilde. Eğer e, somatostatin analogları altında progresyon oldu, e, hasta sistemik olarak ilerlediyse diğer e, tedavi seçeneklerini kullanıyoruz. E, sistemik kemoterapiler ve peptik reseptör radyonükleotitleri gibi. E, onun dışında hastanın stabil hastalığı var ve hepatik lokalize hepatik metastazı var. O metastaza yönelik radikal cerrahi rezeksiyon yapılabiliyor. Veya hastanın e, rektumda, çekumda, apendikste gibi lokal e, orada bir spesifik bir alanda varsa rezeksiyon da yapılabiliyor. Dediğim gibi onkoloji ve cerrahinin birlikte konseyde karar vermesi gereken bir durum. Hani bu T N M sınıflaması gibi hastanın kaç santimetre boyutunda olduğu, lenf nodlarını tutup tutmadığı, metastazının olup olmadığı ve ayrıca hormon salgılayıp salgılamadığı da önemli. Karaciğere metastaz yapıp yapmadığı da önemli. Ee, onun dışında eğer dissemine karaciğer metastazı varsa karaciğer transplantasyonuna kadar gidebiliyor. Bunun dışında rezeksiyon, ablasyon da yapılabiliyor. Hepatik arter embolizasyonu, transarteriyel kemoembolizasyon, radyoembolizasyon da uygulanabiliyor. Bu hastalarda radyolojik olarak yanıt var. Semptom kontrolü sağlanıyor ama sürvey üzerinde e, kanıtlanmış bir çalışma yok. Sistemik tedaviler e, radyolojik olarak yanıt kısıtlı ancak hastalığın stabilizasyonunu sağlıyorlar. Unresectable karaciğer metastazında ise hani en iyi yöntem daha tam karar verilmiş değil. Eğer hastanın ekstra hepatik metastatik lezyonları varsa sistemik tedavi ilk düşünülmesi gereken tedavilerden biri. Dediğim gibi yeni e, keşfedilen kemoterapilerimiz var. Tirozin kinaz üzerinden etkili sunitinib, everolimus, sorafenib, bevacizumab gibi. Burada vasküler endotelyal büyüme faktörleriyle beraber e, kombine tedavi şeklinde uygulanıyor. Progresyonsuz sürveyde artış saptanıyor. En son hani Avrupa Tıbbi Onkoloji Derneği'nin yayınlamış olduğu ESMO'nun kılavuzlarında everolimus bütün nöroendokrin tümörlerin tedavisi için uygun olarak değerlendiriliyor. Bunun dışında e, peptit reseptör radyonükleit radyoterapi şeklinde var. Tamamen somatostatin reseptörüne diferansiye olmuş şekilde hücreye yönelik radyasyon sağlıyor. Bu da yeni bir tedavi seçeneği. Bu da kemoterapiye, sunitinib veya everolimus'a yanıt vermeyen hastalarda denenebilecek tedavi şekillerinden biri.
E, bu da algoritma şeklinde hani hastanın nöroendokrin metastatik tümörünü saptadık. İlk önce somatostatin analoglarını kullandık. E, hipersekres e, hastanın e, hepatik yayılımına bakıyoruz. E, e, cerrahi rezeksiyon eğer uygunsa onu deniyoruz. Hepatik arter embolizasyon deniyoruz. Çok nadir olsa bile de karaciğer rezeksiyonu deniyoruz. Onun dışında ekstra, ekstra hepatik e, yayılımı var. Pankreatit, e, pankreatik endokrin tümör var. Onlarda da diğer kemoterapik ajanları kullanabiliyoruz. Streptozotocin, adriamisin gibi. E, karsinoid tümörlerde ise interferon alfa, e, vasküler endotelyal growth faktör inhibitörleri, radyo, e, radyolabeled somatostatin analogları ve yeni ajanları kullanabiliyoruz. Bu hastaların prognozu peki nasıl? Yine bütün tümörlerde olduğu gibi T N M sınıflaması artı hani boyutuna kadar, lenf noduna kadar hastanın metastazı var mı, yok mu? Bunlar önemli. Artı fonksiyon olup, fonksiyonel olup olmaması, hastanın altta yatan diğer ek hastalıkları ve hastanın şey tümörün mitoz sayısı. Ki altmış yedi indeksi dediğimiz mitozuyla beraber hastanın pro, şey, tümörün proliferasyonunu değerlendirdiğimiz bir indeks. Karsinoid kriz ataklarının olup olmadığı. Çünkü karsinoid kriz olduğu zaman ve karsinoid tümör olduğu, karsinoid sendromu olduğu zaman kalbi de etkiliyor. Bu da prognozu kötü olarak etkileyen değerlerden birisi. Metastaz saptandıkça survey azalmış durumda. Ama şöyle bir ifade var. Hastanın o organa, o organın adenokanserine göre prognozu daha iyi. Peki prognozu değerlendirmek için hangi değerlere bakabiliriz? Biyokimyasal olarak kromogranin A demiştik. Kötü prognoz olarak değerlendiriyorduk. Yine farklı bir kullanılmış olan e, biyokimyasal markerımız var. Bizim hastanede kullanılmıyor ama yine bu deneysel amaçlı kullanılan bir değer. Pankreastatin eğer beş yüzün üzerinde ise yine kötü prognoz göstergesi. Karaciğer metastazı ile korel olarak değerlendirilmiş. beş yıllık sağ kalım fonksiyonel olanlarda yüzde yetmiş, benin olanlarda yüzde doksan bir, fonksiyonel olmayanlarda yüzde elli beş, malin olanlarda ise yüzde elli beş. Bunun için hani altta yatan ek hastalıkları ve Ki altmış yedi gibi değerlerimiz de önemli. Farklı sınıflama yöntemlerimiz var. Hani bu iki bin onda Dünya Sağlık Örgütü'nün yayınlamış olduğu gastrointestinal e, sistem için e, e, yayınlanmış bir klasifikasyon. Hastanın e, grade'ine bakıyoruz ve artı mitoz indeksiyle Ki altmış yedi indeksine bakıyoruz. Hani bunlar da hastanın prognozu açısından önemli, artı diferansiyasyonu açısından önemli. Bu iki bin on dokuz yılında yayınlanmış bir klasifikasyon. Burada küçük hücreli ve büyük hücreli olmak üzere tekrar ayrımı yapılmış. E, mitoz değerleri ve Ki altmış yedi değerleri de